Hmm, gelmemişler hiç kimsecikler yok. Direkt abi şey yapıp direkt çıkıyoruz. Bakayım. Lan silah yok mu? Koş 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 koş, ne bu? Kime sikeyim? Tamam güzel. Tamam güzel. Bitirelim. Tamam güzel. Atlayan yok mu da ya? Bu kadar mıydı? Al al al. Al. Ama çıkalım. Böyle bir, bir loot'u bir boşaltalım ya. Ev yok. Of çok güzel. Arka sıkıyor ama bot büyük ihtimalle. Yo. Git kardeşim sen. Güzel. O arkadaşı da geliyor. Ben direkt bir kitle. Tamam. Ah. Dur kardeşim, dur kardeşim. Sen hemen bir ben bir o arkadaşı da geliyor, çok güzel. Tamam çok güzel. İndir kardeşim bunlar. Ne burada? Lan bot. Ben bot zannettim onu. Bakın. Ses aldım. Of çok yedi. Takip edelim abi. Motor sesi aldım çünkü baktım yavaşladım. Tam duyamadım. Aha evlerde durdular galiba.
Burada mısınız dayılar? Bence burada değiller, onlar kaçtı. Hayır. Kaç olmuş lan? Yat kardeşim. Bu tek miydi ya? Tek diye de. Aa, tekmiş. Oy. Aha. Vallahi adam. Adam gibi. Hayır lan, neredesin? Hadi ya, sanki burada. Bak. Tamam. Os, tamam. Aha, hadi kardeşim. Aha dur, hiç sıkmasam. Sıkma sıkma sıkma. Bunu takip edelim. Bas bas. İyi, iyi ki de sıkmadım herhalde. İki mi? Bakayım. Yani yok, tek lan bu. İnşallah ses kasmıyordur yoksa var ya. Of, çok iyiydi lan. Aha. Kör ol. Tamam abi. Ona kanka. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizdeki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.